Arkadaşlar merhaba. Maalesef olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Öncelikle siz ve ailelerinize sağlık ve afiyet diliyorum. Uzun yılların tecrübesiyle her duruma ivedilikle uyum sağlayabilen Final Okulları ailesi olarak eğitim ve öğretiminizin aksamaması adına online eğitimlerin yanı sıra video anlatımlı konu çekimlerimiz olacak. Ayrıca Classroom'dan gönderdiğim ödevleri hepiniz yaptınız. Teşekkürler hepinize, ellerinize sağlık. Bugün fiiller konusunu göreceğiz. Fiiller dört bölümden oluşmaktadır. bir. Anlamına göre fiiller. iki. Yapısına göre fiiller. üç. Fiil çekimi. dört. Ek fiil. Bu videomuzda anlamına ve yapısına göre fiilleri göreceğiz. Fiiller tüm sözcük türleri içerisinde ayrıca dil bilgisi konularının en önemli aktörüdür. Örneğin T Y T iki bin on dokuz yazım kuralları sorusu bileşik fiillerin yazımı ile ilgiliydi. Şimdi dersimize başlayalım. Anlamına göre fiiller. Anlamına göre fiilleri üç bölümde oluşturuyoruz. bir. Oluş fiilleri. Oluş fiillerini diğer fiillerden ayırmak için e, kendi kendine olma anlamı taşıyan fiiller olduğunu söyleyebiliriz. Kendi kendine olma anlamı taşıyan fiillerdir. Bunları örneklendirelim. Çürümek, paslanmak, büyümek, uzamak, eskimek gibi. Oluş fiillerinden sonra B, kılış ya da iş fiillerimiz. Kılış ve iş fiillerini diğer fiillerden ayırırken nesne almasına göre ayırıyoruz. Nesne alabilen fiiller neyi, kimi sorularına cevap verir. Örnek verecek olursak, budamak.
Örneğin neyi budamak, kimi budamak sorularına ağacı budamak, meyveleri budamak diyebiliriz. Bunun daha kısa ve daha pratik yolu başına onu getirebildiğimiz fiiller kılış iş fiilleridir. Mantıklı bir sözcük öbeği çıkacaksa biz bunlara kılış ve iş fiilleri diyoruz. Örneklere devam edelim. Çevirmek. Neyi çevirmek? Kamerayı çevirmek. Okumak. Neyi okumak? Gazeteyi, dergiyi, kitabı okumak. Giymek. Elbiseyi, gömleği giymek gibi. Son olarak durum fiillerimiz var. Bu durum fiillerimiz nesne alamayan fiiller. Yani neyi, kimi sorularına cevap vermezler. Örneklendirelim. Batmak. Neyi batmak, kimi batmak sorularına cevap alabiliyor muyuz? Hayır. Ya da bir önceki kullandığımız onu tabiri buraya uygun düşmeyecektir. Onu batmak diye bir cümle kuramayız. Batmakla birlikte susmak, uyumak, üşümek gibi fiiller durum fiilleridir arkadaşlar. Nesne alamazlar. İki, yapılarına göre fiiller. Yapılarına göre fiiller üçe ayrılır. Basit fiiller, türemiş fiiller ve bileşik fiiller. Basit fiiller ya da kök fiiller yapım eki almamış fiillerdir. Örneklendirelim. Açmak, asmak, atmak, içmek, demek, yemek, bilmek, bölmek, kaçmak, kırmak, üzmek şeklinde örneklendirebiliriz. Şimdi basit fiillerden sonra B, türemiş fiiller. Türemiş fiiller arkadaşlar yapım eki almış fiillerdir. Yani gövde durumundaki fiillerdir. Diğer bir tabirle gövde durumundaki fiiller. Yapım eki almış her sözcük arkadaşlar gövde durumundadır. Yapım eki almış fiiller türemiştir. Aynı zamanda gövdedir. Bunları da ikiye ayıralım. A. İsimden türemiş fiiller.
Daha sonra da fiilden türemiş fiillere bakalım. İsimden türemiş fiilleri örneklendirelim. Su isim köküdür arkadaşlar. Aldığı la yapım ekiyle fiil olmuştur. İsim, su, la yapım eki sulamak fiilini görüyoruz. Az isim köküdür arkadaşlar. Imsa isimden fiil yapım ekiyle az sözcüğü isimden fiil olmuştur. Bir sözcüğü ik yapım ekiyle birden birikmek. Yaş sözcüğü yaştan yaşamak. Şimdi burada daha ilginç örnekler de var. Örneğin beniz sözcüğüne e yapım eki geldiğinde arkadaşlar benzemek olacaktır. Ve bu türetme esnasında beniz sözcüğünün ünlü kaybına uğradığını görüyoruz. Bunu biraz daha örneklendirelim. Örneğin sarı sözcüğü ar yapım eki geldiğinde sararmak olacaktır ve yine ı ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Evet arkadaşlar, türemiş fiilleri ikiye ayırdık. Öncelikle isimden türeyen fiilleri gördük. Şimdi de fiilden türeyen fiilleri göreceğiz. Hemen fiilden türemiş fiiller diyorum. Hemen örneklere geçelim. Bozmak fiiline ul yapım eki geldi. Bozmak, bozulmak. Her durumda fiil olduğunu görüyoruz. Örneğin bölmek, bölünmek. Yine bölmek fiiline ün, fiilden fiil yapım eki geldi. Bölünmek fiilini görüyoruz. Örneğin şaşmak. Şaşmaktan şaşırmak. Yine şaşmak fiili ır, fiilden fiil yapım ekiyle fiil gövdesi olmuştur aynı zamanda. Bunu da unutmayalım. Ee, örneğin kaçmaktan kaçırmak. Yine evet, kaçmak fiili kaçmaktan kaçırmak. Açmak fiili yine açmaktan açılmak şeklinde örneklendirebiliriz. Şimdi bileşik fiillerle devam ediyoruz arkadaşlar. Fiilin yapısında basit ve türemişi gördük. üç birleşik fiiller dedim. Arkadaşlar bileşik fiilleri de üçe ayırıyoruz. A. Yardımcı eylemle oluşmuş bileşik fiiller. Evet, hepinizin bildiği üzere yardımcı eylemler etmek, olmak, eylemek ve kılmak fiilleri.
Burada en işlek olan arkadaşlar etmek ve olmak fiilleridir. Yardımcı eylemlerle oluşturulmuş bileşik fiiller çok önemlidir ve diğer dil bilgisi konularıyla da şimdi göreceğimiz üzere birebir etkilidir. Örneğin arkadaşlar zan ve etmek yardımcı eylemi birleşme esnasında arkadaşlar zannetmek olacaktır. Evet, bu birleşme esnasında da bir ses olayı görüyoruz. N ünsüzünün türediğini görüyoruz. Yine başka bir örnekle devam edelim. His etmek, birleşmeyle arkadaşlar hissetmek olacaktır. Af etmek, yine birleşme esnasında affetmek olacaktır. Yine gördüğünüz üzere arkadaşlar burada S ünsüzünün ve burada da F ünsüzünün türediğini görüyoruz. Bu birleşen etmek olmak fiilleri arkadaşlar ses olayı olduğunda birleşecektir. Herhangi bir ses olayı olmadığında ayrı yazılacaktır. Bunu da lütfen unutmayın. Yine devam edelim arkadaşlar. Yine kayıp olmak. Birleşme esnasında arkadaşlar kaybolmak şekline dönecektir. Yine burada da bir ses olayı olduğu için fiilimizi bileşik yazıyoruz. Peki ses olayı ne arkadaşlar? I ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Ayrıca P ünsüzünün B olduğunu, yani yumuşamayı da burada örneklendirebiliriz. Devam edelim. Kahır olmak yine birleşme esnasında kahrolmak olacaktır arkadaşlar. Yine I ünlüsünün burada düştüğünü görüyoruz. Bir de sabır etmek diyelim. Yine burada da birleşmeyle sabretmek oldu ve yine I ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Evet, bu örneklerde arkadaşlar ses olayı olduğu için bu fiillerimiz bileşik yazılacak. Herhangi bir ses olayı olmuyorsa arkadaşlar etmek olmak yardımcı eylemleriyle oluşmuş bileşik fiiller ayrı yazılacak. Hemen bunları da örneklendirelim. Terk etmek hiçbir ses olayı olmadığı için arkadaşlar ayrı yazılıyor. Fark etmek yine hiçbir ses olayı olmadığı için ayrı yazılıyor. Yine memnun olmak da herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılacaktır arkadaşlar. Şimdi lütfen bu örneğe çok dikkat edin. Çünkü iki bin on dokuz T Y T sınavında yazım kuralları sorusunda bileşik fiillerin yazımı sorulmuştu. Bu yazımı yanlış olan fiilimiz ise arkadaşlar arz etmekti. Arz etmeyi bileşik yazmıştı. Hiçbir ses olayı olmadığı için arz etmek fiilinin bileşik yazılması değil, ayrı yazılması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu yazım yanlış. Doğru yazımı ise arkadaşlar arz Etmek şeklinde olmalıdır. Bileşik fiillerin ikinci bölümünde arkadaşlar kurallı bileşik fiillerimiz var. Hemen kurallı bileşiklerle devam edelim. Kurallı bileşik fiillerde arkadaşlar kendi arasında dörde ayrılıyor. A. Yeterlik fiili. Yeterlik fiili abilmektir arkadaşlar. Bu fiil eklendikleri fiillere gücü yetme, başarabilme, aynı zamanda olasılık anlamı katar. Ve daima arkadaşlar bileşik yazılır. Hiç istisnası yoktur. Örneğin bu soruyu çözebilir dediğimde gücü yetme, başarabilme anlamı kazandırmıştır. Burada çok dikkat edilmesi gereken bir husus var arkadaşlar. Yeterlik fiilinin olumsuzunda bilmek düşecektir. Bileşik sözcük sorulduğunda bizi bu yeterlik fiiliyle avlayabilirler. Dikkat olalım. Şimdi çözebilire olumsuz yaptığımda arkadaşlar çözemez. Bakın e duruyor fakat bilmek burada düşmüş. Bunu birkaç örnekle daha şöyle yapalım. Örneğin gelmedi fiili ve gelemedi fiili arasındaki fark arkadaşlar fiil kökünden ve olumsuzluk ekinden arasındaki bu e bize ben yeterlik fiilinin olumsuzuyum, beni olumlu yaparken gelebildi şeklinde düzeltmelisin der. Ama gördüğünüz üzere fiille olumsuzluk eki arasında hiçbir ek yok. Biz bunu olumluya çevirirken geldi deriz. Lütfen buna çok dikkat edin. Devam edelim. B. Tezlik fiili. Tezlik fiili arkadaşlar i vermek şeklinde karşımıza çıkar. İ vermek tezlik fiili eylemin bir çırpıda çabucak anlamı katar. Örneğin soruyu bir çırpıda çözüverdi diyebiliriz. Hemen yanımıza geliverdi şeklinde örnekleri görebiliriz arkadaşlar. üç ya da C diyelim, özür dilerim. Sürerlik fiilinden bahsedelim biraz da. Sürerlik fiili arkadaşlar yine kurallı bileşik fiillerin üçüncü ana başlığı. Burada tam üç tane arkadaşlar e, kalıp göreceğiz. Bu kalıplardan bir tanesi arkadaşlar e kalmak, diğeri e durmak, bir tanesi de arkadaşlar e gelmektir. Yine hiç istisnası olmadan bu fiillerde bileşik yazılacaktır. Hemen örnekler verelim. Arkamdan baka kaldı.
Sen gide dur. Ya da bunlar söylenile gelmiştir şeklindedir arkadaşlar. Sürerlik fiili de eylemin devam ettiği, sürdüğü anlamını katacaktır. Son olarak çok fazla işlek olmayan, çok fazla kullanılmayan yaklaşma fiilini görüyoruz. Yaklaşma fiili de e yazmak olarak karşımıza çıkıyor. Yaklaşma fiili de arkadaşlar eylemin gerçekleşmesine çok az kaldı fakat gerçekleşmediği anlamını katar. Örneğin düşe yazdı. Yani tam düşecekken son anda kurtuldu, düşmedi şeklinde karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, bileşik fiillerin son üçüncü maddesi arkadaşlar. üç diyorum. Bunlara da anlamca kaynaşmış fiiller, hatta başka bir ifadeyle deyimlerde diyebiliriz. Hemen bunlara da birkaç tane örnek veriyorum. Surat asmak, yüz bulmak, göze almak, kılı kırk yarmak, etekleri zil çalmak, göze batmak, kafası bozulmak. Bunlar da arkadaşlar anlamca kaynaşmış deyimler şeklinde örneklendirilir. Evet arkadaşlar, anlamına ve yapısına göre fiiller konu anlatımlı videomuzun sonuna geldik. Sizlerin bu videoları izlemenizi, notlar almanızı ve bunlarla ilgili sorular çözmenizi rica ediyorum. Final Okulları ailesi olarak bizim sizlere ulaşmanız, sizin bizlere ulaşmanız için birçok platformda yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Unutmayın, hiçbir başarı tesadüf değildir. Sağlıcakla kalın.